Ford Otosan işçilerinin direnişi bitirip e, fabrikada içeri girmelerinin ve üretime başlamalarının hemen ardından e, Ford Otosan yönetimi e, geçtiğimiz pazartesi günü yetmiş kadar işçiyi disiplin kuruluna göndererek idari izne gönderdi. E, işçilere disiplin kurulunda sorulan on bir maddelik e, sorunun ne anlama geldiğini, içeriğinin ne olduğunu e, soracağız. Çünkü bu yetmiş kişi içerisinde fesih bildirimi gönderilen işçiler de var.
İşveren kendi kafasına göre bir yasa dışı ya da onların tabiriyle kanunsuz bir grev saptaması yapıyor. Yapmış olduğu bu grev saptamasında bir anlamda işçileri doğrulatmaya çalışıyor. on bir sorunun kendi içerisindeki mantık tutarlılığından çıkan sonuç bu. Yani <clears throat> birinci soruyu saymazsanız kaç yıldır Ford'da çalışıyorsunuz, çok anlamsız bir şey biliyordur büyük, büyük bir olasılıkla kayıtlarıyla. Son soruyu da çıkardığınız zaman tüm dokuz soru kendi içerisinde işçiye bir yasa dışı greve katıldığının ikrarına zorlamaya dönük bir e, sorular zinciri. İşçi niye çalışamadıysa uygun koşullarda oradan aramak lazım. İşçi sendika seçme özgürlüğüne müdahale edilmemesini istedi. Bir, işçi şu anda iş yerinde işverenden bağımsız olmayan, devletten bağımsız olmayan bir sendikanın yapmış olduğu toplu sözleşmenin hukuken toplu sözleşme olmadığını dile getirdi. İki, üç, işverenin yönetim hakkının sınırlarını zorlayan buyurgan dilinden vazgeçmesini istedi. Kişilik haklarına, insan onuruna saygı duyulduğu bir çalışma ortamı yaratılmasını istedi. Kendi temsilcilerinin tanınmasını istedi. Bunların tamamı işçinin doğal hakları ve işverenin de tanıması, yapması gereken şeylerdir diye düşünüyorum. Bunu sağlamadığı için de işçiler uygun çalışma koşulları olmadığı için işverenin iş vermesini bekleyerek belli bir zaman dilimini geçirdiler.
Bundan sonrası açısından e, ne yapması lazım, ne önerirsiniz?
Vallahi yapabiliyorsa Renault işçisinin yaptığını yapsın. Yani yapabiliyorsa e, yine e, kendi birliği çerçevesinde arkadaşlarının kurban edilmesine izin vermesin. İşverenin intikamcı, e, öç alıcı bir yaklaşımla ve tümüyle gerçekten de yönetim hakkından e, çiğneyerek, onun sınırlarını aşarak bir takım sendikaları kendine göre kavgacı, mücadeleci, öbürünü daha uzlaşmacı olarak yaparak, uzlaşmacı bir sendika üzerinden iş barışı tarifleyerek, ki bu açıkça teslimiyettir, bir iş ortamı yaratılmasının uygun iş olmadığını gösterebiliyorsa yine barışçıl, demokratik haklarını kullanarak yapacaktır.